Selamun aleyküm arkadaşlar. Gördüğünüz üzere parçalıyı giydik. Öyle ya da böyle, evet 90 dakika sıkıntı yaşadık. Böyle hop oturduk hop kalktık derler ya. O tür bir maç izledik ama Galatasaray sonuç itibariyle ligdeki ikinci maçını da kazanmayı bildi. Önemli olan tabii kazanmak. Giresun'u biliyorsunuz ilk maçta yenmişlerdi. Ve nihayet Hatayspor önünde de hani öldük öldük dirildik diyelim. 2-1'lik bir galibiyet var. Bu galibiyetle Galatasaray artık bir kazanma alışkanlığı kazanacak. Evet, kötü futbol oynuyor. Galatasaray'ın futbolunu sorgulayacak durumda değiliz. Ben böyle durumlarda ligin ki Galatasaray iki kulvarda bir anda gidiyor. Daha takımın da hani hocanın ifadesiyle söylüyorum, eksikleri çok. Kör topal gidiyoruz. Takım oturmamış. Kimin ne yapacağı belli değil. Gidenler belli değil. Gelenler belli değil. Ne oldu belli değil diye düşünebileceğimiz bir ortamda Galatasaray'ın 2-1'lik galibiyeti, 3 puan haneye yazılınca işte biz de böyle coşuyoruz öyle ya da böyle. Hani sevincimiz yarım da olsa buruk da olsa parçalımızı giyip karşınıza geliyoruz. Muhabbetimizi yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi nereden bakacağız? Hadiseye bardağın dolu tarafından mı bakacağız, boş tarafından mı bakacağız? İsterseniz gelin dolu tarafından bakalım. Alınmış olan 3 puan var. 3 puanın Galatasaray'a neler getirdiğini bir düşünelim. Galatasaray'a moral getiriyor, kazanma alışkanlığı getiriyor, takım olma ruhu kazanılıyor. Tribünler bir şekilde sizler, bizler hepimiz bir moral buluyoruz. Yarınlar adına umutlanıyoruz. Hal böyle olunca Galatasaray bir de en olumsuz koşullara rağmen tabii maçı kazanıyor. Rakiplerin durumuna bakarsanız işte bir Beşiktaş'ın durumuna bakın, Fenerbahçe'nin durumuna bakın, hatta hatta Trabzon'un durumuna bakın. Nasıl hakem yardımlarıyla kazanıyorlar. Onlar hakemle beraber kazanıyorlar ama Galatasaray hakeme rağmen kazanıyor arkadaşlar. Hüseyin Göçek'in yaptıklarını, verdiği kartları, vermediği kartları şöyle bir masaya yatıralım. Bir de rakip takımların ki Beşiktaş'ın aleyhine verilmeyen penaltılar, Fenerbahçe'nin aleyhine ki Fenerbahçe'nin nasıl Antalyaspor'u yendiğini, öbürünün Gaziantepspor'dan nasıl beraberlik çıkardığını falan şöyle bir düşünelim. Trabzonspor'un da aynı şekilde Allah Trabzon'a gidecek bütün takımlara kolaylık versin. Orada hani de bir laf vardır çok klasik. Bunlar adamı döve döve yenerler diye. Öyle abi, hakem istediği gibi işte Sivasspor'un kafasını gözünü yara yara maçı da kazandılar bir şekilde. Sivas'ın penaltısı verilmiyor ama şeyinki verilebiliyor çok rahatlıkla, Trabzon'unki. İşte aynı şekilde Beşiktaş maçında, aynı şekilde Fenerbahçe maçında. Peki Galatasaray maçında ne oldu diyeceksiniz. Arkadaşlar sadece 4. dakikada Luyindama'ya gösterilen bir sarı kart var. Şimdi bu sarı kartın diyeceksiniz ki ne önemi var ya, daha maçın başında sarı kart. Abi sarı kart defans oyuncusunun eline bombayı vermek gibi bir şeydir. Sen 4. dakikada o sarı kartı hele hele haksız yere gösteriyorsan, ahmakça, aptalca gösteriyorsan bunun manası çok derin. Diyorsun ki bak bunu ölçü alın, bundan sonra ananızı ağlatırım. Dokundunuz kart gelir, o gelir, bu gelir.
İlerleyen dakikalarda bakıyoruz ki abi Hatay Sporlular o Luyindama'nın sarı kart gördüğü pozisyondaki kartla alakası yok. Hataylı oyuncu Luyindama'nın boynuna asılıyor, aşağı çekiliyor ama sarı kartı o görüyor. Faul rakip takım lehine veriliyor. Hakem burada gerçek niyetini gösteriyor. İlerleyen dakikalarda şunu dersiniz, bunu dersiniz ama Nelson'un adam sarılmış beline indirmiş. %1 milyon penaltı. Ama Fenerbahçe maçlarında olsa, Trabzon, Beşiktaş maçlarında, Trabzon maçlarında olsa onların lehine bu penaltılar verilir. Galatasaray'ın lehine verilmez. Bundan sonra abi Galatasaray'ın maçlarında bu tür eziyetleri çok göreceğiz. Çünkü Galatasaray biliyoruz ki federasyonla papaz olmuş durumda. Hal böyle olunca ne olacak? Bütün bundan sonra kararlar hakemler önceden kurulacak, doldurulacak, gönderilecek sahaya. Şunu söyleyebilirsiniz. Peki sen şimdi hakeme geldin de Galatasaray ne oynadı? Hep bunu söylüyorlar. İşte ben burada duruyorum arkadaşlar. Sen önce benim maçımı bir adam gibi yönet. Benim 4. dakikada oyuncuma o sarı kartı haksız yere gösterdiğin zaman adam toplara müdahale edemiyor, korkuyor. Eğer bunda adam biliyor ki yaptığı hareket yok ve karşılığında sarı kart görüyorsa bundan sonra en ufak bir şey yaparsam yerim kırmızıyı diye müdahale edemiyor. Bu sefer ne oluyor? Hata yaptı oluyor, telaşlı oldu oluyor vesaire vesaire. Şimdi bunları bir belirleyelim. Galatasaray abi iyi futbol. İşte ilk 20 dakika, 25 dakika iyi futbol oynamaya çalıştı. Golü yedi. Ha, öyle ya da böyle tamam gol olur. Rakip de gol atacak, o olacak, bu olacak ama hakem adaletli, dengeli olacak. Adam olacak. Ama bu hakemlerden adamlık beklemeyin. Bunların bütün özellikleri Galatasaray maçlarını tetikçiliklerini ortaya koymak, dökmek. Özellikleri bu arkadaşım. Şimdi gelelim Galatasaray'ın ilerleyen dakikalarda etkisiz kalmasına. Etkisiz kalması işte yeteri kadar Galatasaray hızlı, dikine oynamıyor. Çabuk oynamıyor. Galatasaray durarak oynuyor arkadaşlar. Ben baktım aşağı yukarı ilk yarıda kaleciye yine 8 tane ahmakça geri pas yapıldı. Yana geriye yapılanları hiç söylemiyorum. Sadece kaleciye yapılan paslardan abi söz ediyorum. Şimdi böyle olunca ne söyleyeceksin? Oyunu kendi yarı sahana çekiyorsun. Bir şekilde kabul ediyorsun. Ha, bunun karşılığında diyeceksiniz ki ilk yarıda da Galatasaray 8'e 1 korner kullandı. Ha, Galatasaray'ın şu özelliği var. Galatasaray taç kullanma, korner atma özürlü bir takım durumuna geldi. Allah'tan hep yiyordu. Bu defa kornerlerden, taçtan belki yemedi. Bilmiyorum, ilk golün tam geldiği pozisyonu dikkat etmedim ama şu anda dikkat ettim de şu anda hatırlayamıyorum tabii. O da belki yan top mu geldi? Geriye bir pası mı yakaladılar? Tam onu kestiremiyorum. Ama her neyse arkadaşlar, Galatasaray'ın demek ki korner özürü var. Ya bakıyorum taç atacak abi. Galatasaray hem sağ bek hem sol bek. Özellikle sol bek abi Arnold alacak abi, bakıyor. Maç 1-1 ya. Ya bunu bir an evvel sok. Sonra yerine Ömer giriyor. O ondan beter, o ondan beter.
Hala biz bunları görüyoruz. Taç atılamıyor, kornerler atılıyor. Öylesine hani saldım çayıra Mevlam kayıra türünden kornerler, taçlar atılıyor. Hal böyle olunca oyun geriye yıkılıyor. Geriye yana paslar. Hızlı oynamıyorsun, derin oynamıyorsun. Durarak oynuyorsun ve telaşlı oynuyorsun. Ya bari telaş yapmayın. İşte sorumsuzluk da var. Diagne giriyor bomboş pozisyonda. Abi bekliyor, duruyor. Ya yanından adam kaçmış. Ver ona gir, golü at. Vermiyor. Oraya bakıyor, buraya bakıyor. O topu kaldırıyor. Kaldırdığı yerde hiç kimse yok. Ne bileyim ondan önce Berkan giriyor. Topu alıyor. Girmiş altı pasın içinde. Kalecinin içindesin, kalenin içinde. Abi o topu kullanacaksın. Diagne'yi arıyor. Niye? Sorumluluktan kaçıyor. Alanya'da olsa o topa vurur orada. Diagne diyor niye vurmadın diyor. O da sana verdim diyor. Ya sana verdin, adam zaten marka işte almış götürmüş. Senin önünü boşaltmış. Golü yapabileceğin pozisyon. Diyor ki ben şimdi bu golü diyor kaçırırsam eleştiririm bilmem ne olur, sorumluluktan kaçıyor. Genç çocuk olduğu için sorumluluktan kaçıyor haklı olarak. Kaçmayacaksın abi. Burada bu güveni yaşayacaksın. Vuracaksın abi, kaleciyle beraber topu içeri sokacaksın. Şimdi bütün bunları da gördük. Bu maç için tabii bu maç özelinde konuşuyoruz. Eleştirilerimizin hepsi bu maç Hatay maçı ile ilgili arkadaşlar. Ve sonuç itibariyle bütün bunlar var mı? Var. Bir takım ahmaklıklar var mı? Var. Hakemin gösterdiği göstermediği kartlar var. Bunlar kırılma anlarıdır. Verdiği vermediği fauller var. Bunların hepsini üst üste koyduğunuz vakit ne oluyor? Telaş başlıyor son bölüme doğru da eyvah yine mi puan kaybedeceğim, yine mi maçı kazanamayacağım duygusuyla baş başa kaldığınız zaman da sıkıntılar başlıyor. Evet şimdi bakıyorum ben işte Fatih Terim kötü oynattı, o oldu. Arkadaşlar şu anda Fatih Terim kötü oynattı, o öyle oldu, bu böyle oldu demenin hiçbir anlamı yok. Sadece gördüklerimizi anlatacağız. Evet burada şu oldu, şu oldu, bu yanlış oldu. Bunlar inşallah bundan sonraki maçta olmasın diyeceğiz. İlk maç hangisi ise ki Randers maçı, Randers maçında olmasın diyeceğiz. Temennimiz, dileğimiz bu olacak. Hocanın tercihlerine öyle ya da böyle, evet maç içerisinde ya bu mu oynardı, şu mu oynardı diye kızacağız belki, öfkeleneceğiz, söyleneceğiz. Ama sonuç itibariyle teknik direktör o olduğuna göre ona da saygı duyacağız bir yerde. Mecburuz abi, başka bir şey yok. Şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Topal bir adama her gün topalsın topalsın demekle onun topallığı geçmez ki. Geçmez abi. Yapacak da fazla bir şey yok. Bugün Fatih Terim burada oturuyorsa, bu tercihleri yapıyorsa, takım geriye yana kaleciye bakın. Galatasaray golü ikinci golü attığı zaman Fatih Terim'in saha kenarındaki sevincini gördünüz değil mi? Adeta dübürünü yırttı yani. Nasıl sevindi, çıldırdı. Ha, demek ki o da bir takım şeylerin farkında. O da öyle olmasını istemiyor. Ama bir takım yanlışlar var. Bir takım eksiklikler var. Var evet, bazı oyuncular gidecek, bazı oyuncular gelecek. Düşünün, Falcao gibi dünya golcüsü bir oyuncu sakat olmamasına rağmen takımda yok. Tribünde.
Oğulcan gibi genç bir yetenek öyle ya da böyle lisans verilmediği için oynayamıyor. Galatasaray'ın aleyhine şartlar o kadar ağır ki biliyoruz abi, şartların ağır olduğunu, puştukların ağır olduğunu biliyoruz. Üçkağıtçılıkların, dönen dolapların var olduğunu da biliyoruz. O zaman bu durumda ne yapacağız abi? Bu durumda şunu yapacağız. Evet, Galatasaray Giresun'u yendi. İşte bir takım olaylar patladı. Öyle ya da böyle yendi. Galatasaray Hatay'ı yendi. Eksikliklere rağmen, 2 yıl sonra işte tetikçi bir hakeme rağmen, ona rağmen, buna rağmen kazandı. Rakipler işte hakemlerle, şunlarla, bunlarla yürüyorlar. Gerçekleri görüyoruz. Burada şimdi destek olma zamanı. Köstek olarak bir yere varamayız. Evet, futbol yeteri kadar bizleri tatmin etmiyor. Kötü. İlk 20 dakika veya 25 dakika oynanan futbol sürekli akıcı, tempolu futbol olsa olmaz mı? Ben mesela şeye takım. Belirli dakikaya kadar hiç oyuncu değiştirmiyorsun. Belirli dakikada 3 tane hurra. Ya belki o ana kadar bir tane adam değiştirsen o bir dişli belki sahadakileri çok daha güzel etkileyecek. Bir oyun akıcılık kazanacak, tempo kazanacak. Ne bileyim Muhammed'in yanına, Cagney'in yanına belki hemen o anda bir Muhammed'in önce bir monte et. Belki hiç değişikliğe gerek kalmayacak. Yürüyüp gideceksin. Anlatabildim mi? Ha ne oluyor? 3 tane çıkarıyorsun, 3 tane koyuyorsun. Ezber. 2 tane çıkarıp 2 tane koyuyorsun. <clears throat> Şimdi bunlar arkadaşlar, tabii diyeceksiniz ki bunlar hocanın, tamam hocanın tercihleri abi. Sonuçta hoca o olduğuna göre tercihlerini de o yapacak. Sorumluluk da ona ait. Sonuçta o da başarıyı istemiyor mu? Az önce de söyledim. Saha kenarında nasıl yırtınıyor böyle golden sonra. Hepimiz sevinmedik mi? Sevindik. Parçalıyı giyip karşınıza gelmedik mi? Geldik. Şimdi kadro belli. Bu kadroya abi takviyeler yapılacak. Demek ki Galatasaray'ın en önemli eksiklerinden biri. Ben tespitimi yaptım ama eminim siz de. Topu alacak, çevirecek abi. Oraya sağa uzun top atacak, sola atacak, oynatacak, oynatacak bir adama ihtiyaç var. Anlatabildim mi yani? Oyunu her taraftan oraya bakacak, buraya bakacak, evirecek, çevirecek abi. Orada hani bunun adına 10 numara mı diyoruz, 18 numara mı diyorsun, ne diyorsanız diyoruz abi. Öyle bir adama ihtiyaç var mı? Var. Oraya bir tane bir beyin, bir yetenek. İşte hep Gedson, Gedson. Ya abi Gedson olmayacaksa Metson olur. Metson olmayacaksa öbürü olur. Belki Rumen olur, bilmem ne olur. Ama birebir topu ayağına aldığı zaman dikine gidecek, oyunu hızlandıracak, bir ruh getirecek, bir heyecan getirecek. Yani böyle takımı titretecek bir çılgına da ihtiyaç var. Bu futbol çılgını, futbol dehası. Var, böyle adam birisini bulabilirsiniz. Sağ taraftaki boyayı görüyorsunuz abi. Nasıl adam gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor, arıyor, alıyor, veriyor. Abi yavaşlatmayın şu oyunu ya. Tempolu oynayın. Tacı çabuk kullanın. Korneri akıllı kullanın, değil mi? Bunlar basit şeyler. Bunlar düzeltilmeyecek şeyler değil. Hoca ufak ufak hamlelerle, dokunuşlarla bunları inşallah düzeltecek diye bekliyoruz. Ama bugün futbolun, oynanan Futbolunu hocaya yıkıp hocadan vazgeçmenin bir anlamı yok. Çünkü yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hep beraber şimdi hocaya sallayalım. Galatasaray kötü oynadı, o oldu, bu oldu. İki topu atamadın, bilmem ne yaptın. Diagne sen nasıl adamsın? Evet, bu maç özelinde diyoruz ki Diagne bunu sen yapmayacaksın. Ama o da iyi niyetle koşturuyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Sonuçta Luyindama'ya ne diyor? Adamı gözden çıkarmışız. Adamı Feghouli'yi gözden çıkarmışız ama şu anda takımın kurtarıcıları durumda. Biz ne diyorduk abi? Luyindama'yı satacak Galatasaray, gözden çıkardı. Gol attı, sana 3 puanı getirdi. Feghouli Feghouli diyoruz, yok çok para alıyorsun bilmem ne. Ya gözünüze dizinize dursun derler. Bırak adamın aldığı parayı, onu konuşursunuz. Ama adamı bir coşturun, adamı oynatın. Bu adam sanatçı kardeşim, öyle ya da böyle oynayınca, topu kullanınca hem gençleri oynatıyor hem kendi oynuyor. Anlatabildim mi? Şimdi Feghouli gibi bir adam ya da Luyindama gibi veya Diagne gibi bir adam bu kadronda olduğu sürece bunları oynatacaksın. Ve en önemlisini söyleyeyim. Kerem abi bu bambaşka bir adam olmuş. Havalara girmiş abi. Oradan vuruyor, buradan pas vermiyor. Sorumsuzluk bilmem ne, şımarık. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Böyle bir şey yok abi. Takım oyunu oynayacaksın. Alacaksın, vereceksin. Şut atacağın yerde atacaksın. Bilmem ne yapacaksın. Bu ne? Yani kendi başına bir bambaşka bir adam olmuş çıkmış yani. Millet sana destek verdi. Tatsız bir olay yaşadın ama olur kardeşim. Kardeş kardeş arasında yaşıyor. Bütün bu meseleler, ben de çok kızdım bu Marcao'ya. Bu rezaleti yapmaman lazım bilmem ne ama abi unutacağız. Onlar orada kalacak. Onlar orada kalacak. Hemen yaralar sarılacak. Satılacaksa satılacak. Yenileri gelecekse bir an evvel gelecek. Şimdi bak Kasımpaşa var. O ara Trabzon vesaire zorlu maçlar, Randers maçı. Anlatabildim mi? Bütün bunları abi üst üste koyduğumuz zaman diyoruz ki Allah'a şükürler olsun. Önemli olan 3 puandı. 3 puanı cebe koyacağız. Enseyi karartmayacağız. Birlik dirlik içinde olacağız. Umutları hep canlı tutacağız. Tek yumruk olma zamanıdır arkadaşlar. Hep destek, tam destek. Dolmuşa gelmeyeceğiz. Televizyonlarda bir sürü lavuklar, yavşaklar çıkacaklar. Olumsuz yorumlar yapacaklar. Bunların dolmuşlarına gelmeyeceksiniz. Bunların Galatasaray üzerinden, Galatasaray'ın üzerine ahmakça, aptalca yürümelerine müsaade etmeyeceksiniz. Federasyonun yaptığı rezillikler, işte en son olayları benden daha iyi biliyorsunuz. Burada üçkağıtçılıklar var. Federasyon Galatasaray'a haraç kesiyor. Galatasaray Rize'ye 1 milyon 200 bin euro haraç ödeyecek, lisans çıkaracak. Ve bunların bir tarafından abi kan alacaksın. Bunları yağlı kazığa oturtacaksın. Bu da neyle oluyor? Birlikle, beraberlikle. Önemli olan 3 puan. 3 puan geldi. Bunun eksiklerini, yanlışlarını anlatalım, söyleyelim. Nedir eksik olan? Onları abi gördüklerimizi söyleyeceğiz, anlatacağız hep beraber. Bunların olmaması için hani dua mı edeceğiz? Ne bileyim uyaracak mıyız, kızacak mıyız, öfkelenecek miyiz? Bunların üzerinden gidelim ama vur kır parçala, at kes, kopar, bunlarla bir yere varamayız şu an.
O dönemi geçtik çünkü. O dönemi değiştirme dönemi geçildi abi. Yapılması gereken neyse bir an evvel bunların olması için destek verelim. El ele birlik içerisinde, beraberlik içerisinde hareket edelim arkadaşlar. 3 puan 3 puandır. Yola devam diyeceğiz. İnşallah UEFA Kupası'nda gruplar, sonra Kasımpaşa maçı, sonra milli ara. Milli aradan sonra zaten birlik beraberlik içerisinde yaralar sarılacak. Takım tam takım olunacak. Giden gitmiş olacak, gelen gelmiş olacak ve en önemlisi Ali Sami Yen'e dönmüş olacak Galatasaray. O müthiş güzel zeminde güzel futbolu, coşkulu futbolu, etkili futbolu umuyoruz, diliyoruz, bekliyoruz. Dualarımız bunun içindir arkadaşlar. Hepinize en içten sevgi ve selamları göndererek 3 her şeye rağmen 3 puanın keyfini çıkaralım diyorum. Hoşça kalın kardeşlerim. Beğenmeyi, abone olmayı da bu arada ve de paylaşmayı unutmuyoruz. Sevgiler, selamlar. Hoşça kalın kardeşlerim.